Başımız vardı, yorgun mu hissediniz? Ne olacak oturduğunuz yerden şöyle bir sağını kapatıverin ya da solunu kapatıverin, bir deney verin. O zaman göreceksiniz. Hayır ablam dedi diyeceksiniz. Böyle baş ağrısıydı. Eğer bir yorgun hissediyorsanız falan bir şeyler gene söyleyivereceğim size de. Eskilerden, bunu fi tarihinden derler ya, dedemin dedesinin dedesinden eski bir kültürlerden kalma, kulaktan kulağa da bize gelen bir şeylerden. Böyle malzemeydi, bitkisel bir şeyler de oldu da öyle şeyler de yok. Malzeme ne? İki tane burun deliğimiz var. Malzememiz onlar, burun deliklerimiz. Ben şimdi size deyivereceğim. Burnumuzda iki tane deliğimiz var. Diyorum ya işte, denersiniz, anlatacağım biraz. Eski bir kültürden gelme bir şeyler bunlar. Sağ burun deliğimizde güneşi temsil ediyor batı. Bu bakışımızda hani anlatacağım şeye göre. Sol burun deliğimizde neyi temsil ediyor batı? Ayı temsil ediyor batı. Burası güneş sağ tarafımız, bu tarafı da sol tarafımızda ay olaraktan düşünüyorsunuz. Şimdi ben eğer ki yorgun hissediyoruz dedik, öbür taraftakine, yani sol taraftaki burun deliğime neydi bu? Soğuğu temsil ediyordu, ayı temsil ediyordu. Sol taraftaki burun deliğimi kapatıveriyorum. Yorgun hissediyorsam. Başlıyorum sadece gene sağ taraftaki burun deliğimden nefes almaya, vermeye. Bu da benim yorgunluk kaldırma, böyle kapatıyorum böyle 5 dakika. Bu taraftan alıyorum yorgunsam. Neydi? Başım ağrıyı batırsa eğer, ah amanın, güneşi sıcağı temsil eden tarafı, sağ tarafını kapatıyorum burun deliğimin. Bir tek soldan 5 dakika boyunca alıyorum veriyorum nefesimi. Eğer yorgun hissediyorsam, ay pek fenayım diyorsam, külçe gibiyim diyorsam da neyi? Ayı temsil eden, soğuk tarafı temsil eden sol burun deliğimi kapatıyorum. Sağ burun deliğimden 5 dakika boyunca nefes alıp veriyorum. Hincik ben biraz <laughs> herhalde alıp veremiyorum. Havalarda soğuk, biraz gribal enfeksiyonum var galiba. Şimdi ben ah amanın Allah başım ağrıyor, çatlıyor başım ağrıyor batı diye geldim diye. Böyle olduğu zaman neydi malzemelerimiz? Burun deliklerimizdi. Ne yapıyorum? Başım ağrıyorsa eğer sağ taraf sıcağı güneş temsil eden burun deliğimde, sağ taraftaki burun deliğimi kapatıyorum. Kapattım mı? Sadece sol taraftaki burun deliğim, yani soğuğu ayı temsil eden burun deliğim açık kaldı. Böyle bir 5 dakika kadar bir sadece ne sağ taraf kapattım, sadece ne sol taraftaki burun deliğimden nefes alıp vereceğim. Bunu kullanacağım sadece.
Buradan nefes alıp vereceğim. Baş ağrımın geçmesine yardımcı olubatmış. Büyüklerimizden gelme, dediğim gibi eskiden gelme bir bıdırdılar bunlar. Öyle deyiverim diyeyim. Ondan sonra diyeyim ki yorgun hissediyorum. Ah amanın külçe gibiyim. Pek yorgun hissedip atırım. Ne yapsam ki dediğiniz zaman da yine malzememiz burun deliklerimiz. İşte böyle. Dediğim gibi hiçbir malzeme bir şeylere de gerek yok. İki tane burun deliğine ihtiyacınız var. Başınız vardı, yorgun mu hissediniz? Ne olacak oturduğunuz yerden şöyle bir sağını kapatıverin ya da solunu kapatıverin. Bir deney verin. O zaman göreceksiniz. Hayır ablam dediydi diyeceksiniz. Fark edeceksiniz. Amanın böyle zihniniz falan da açılıverecek. İyi gelecek diyorum ben size. Hadi bakalım, sağlıklı günlerde görüşmek ümidiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.